Selamünaleyküm arkadaşlar. 9. sınıf Arapça ders kitabının 30. sayfasından devam ediyoruz. El muhadese, konuşma. 1. İstemi dinle, ilel hivar, diyaloğu dinle demiş. Thümme sonra tebadelhu, onu karşılıklı yap. Ma'a zemilike, arkadaşınla beraber. Evet, burada bir diyalogumuz var. Esselamu aleyküm. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam şeklinde cevap vermiş. Zaten bunu biliyorsunuz. Normal günlük hayatta karşılaşınca verdiğimiz selam bu. Burada sabahul hayr demiş. Sabah kelimesi zaten Türkçe'ye geçmiş. Sabah anlamında. El hayr ise hayır, iyilik anlamlarında, iyi anlamına geliyor. İyi sabahlar da diyebilirsiniz. Hayırlı sabahlar şeklinde de tercüme edebiliriz arkadaşlar. Türkçesi ikisi de uyuyor. Sabahul hayr, hayırlı sabahlar demiş. Cevap olarak Arapçada arkadaşlar yine sabahun, sabah kelimesi kullanıyoruz. Cevap verirken en nur şeklinde, yani sabahun nur şeklinde cevap veriyoruz. Sabahul hayr, sabahun nur. Arapçada cevap verirken bu şekilde. Tercümesini ise hayırlı sabahlar şeklinde aynısını yazdım. Sebebi şu arkadaşlar. Türkçe'de biz nasıl kullanıyorsak çevirisini yaparken, Türkçesini yaparken aynı şekilde kullanmamız lazım. Yani biri bize hayırlı sabahlar dediğinde biz ona nurlu sabahlar demiyoruz. Ne diyoruz? Hayırlı sabahlar diyoruz. O zaman buradaki sabahun nur kısmını biz hayırlı sabahlar şeklinde tercüme edeceğiz. Çevirisini yapacağız yani. Daha sonra ehlen ve sehlen demiş. Hoş geldiniz şeklinde. Ehlen bik demiş o da. Hoş bulduk anlamında. Bu ehlen ve sehlen arkadaşlar bazen konuşma tamamen bittiğinde kullanılıyor. Bazen de konuşmanın ilk giriş kısımlarında kullanılıyor. Eğer giriş kısmında kullanılıyorsa hoş geldin anlamında ehlen ve sehlen denir. Veya merhaba anlamında, hoş geldin anlamında. Ehlen bik ise cevap olarak hoş bulduk anlamında. Eğer cümlenin sonunda kullanılıyorsa görüşürüz gibi anlamlara da gelebilir. Burada hoş geldiniz anlamında. Ehlen ve sehlen, hoş geldin diye çeviri yapacağız. Ehlen bik ise onun cevabı arkadaşlar. Ehlen bik, hoş bulduk şeklinde. Burada keyfe haluke demiş. Keyfe nasıl demek. Haluke hal, hatır, durum anlamında. Türkçesi biz birinin hatırını sorarsak ne diye sorarız? Nasılsın diyoruz. Dolayısıyla keyfe haluke demek nasılsın demek. Arapçada birine nasılsın demek istersek keyfe haluke diyeceğiz.
Ena bi hayr demiş. Ena ben demek. Bi hayr iyi anlamına geliyor. Ena bi hayr ise iyiyim anlamına geliyor. Elhamdülillah demiş. Elhamdülillah. Allah'a hamdolsun veya elhamdülillah anlamında çevirebiliriz. Sadece ena bi hayr deseniz de yeterlidir arkadaşlar. Karşıdaki anlar zaten bunu. Elhamdülillah o size kalmış bir şey. Kullanabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz yani. İlel lika, ilel lika. Görüşürüz anlamına geliyor. İlel lika. Fi emanillah. Eman, emanet demek. Fi eman, emanetinde. Fi emanillah, Allah'ın emaneti. Yani Allah'a emanet ol demek. Allah'a emanet ol. Fi emanillah. Evet, burası önemli arkadaşlar. İlk giriş kısmı için bu diyalogların iyi yapılması lazım. Sık sık tekrar etmek lazım bunları. Buradaki etkinliğimiz de aşağı yukarı bunları yapıyor. Evet, ikinci etkinliğimizde ecri yap hivaren bir diyalog, mümathilen benzer lil hivar a'lahu yukarıdaki diyaloğa benzer ma'zemilike arkadaşına beraber demiş. Siz de arkadaşlar burada Esselamu aleyküm ve aleykümselam şeklinde şuradakinin aynısını oraya yazabilirsiniz arkadaşlar veya aynısını kullanmaya çalışın. Zaten bunu yaparsanız benzeri olmuş oluyor. Sıkıntı olmaz yani. Farklı bir şey yapmanıza gerek yok. Aynı cümleleri karşılıklı olarak yapın aslında. Evet, üçüncü etkinliğe geçmiş oluyoruz. İmsah demiş, dokun er-ramze, QR koduna yani kastediyor. O sembole dokun. Vel'ab oyna, lu'bete daireti tahiyye. Selamlaşma dairesi oyununu oyna diyor. Ma'zumelaike arkadaşlarına beraber. Evet, burada bir oyunumuz var arkadaşlar. Esselamu aleyküm, selamu aleyküm, keyfe haluke, nasılsın, ehlen ve sehlen şeklinde böyle bir daire yapılacak. Oyun nasıl olduğunu hemen hızlıca göstermiş olalım. Evet, burada <clears throat> ismul lu'be, bunu şeyden, EBA'dan aldım arkadaşlar. Yani o oyun kısmını burada gösteriyoruz. İsmul lu'be, oyunun adı şudur. Dairetu tahiyye. Selamlaşma dairesi. Şu şekilde daireyi kastediyor. El müdde süre 10-15 dakika demiş. Aşra, 15 dakika. 15 dakika. El mevat maddeler yazmamış. El hedef, hedef şudur. Tersihu muhteveyatil vahde.
Ünite içeriklerini yerleştirmek, edinmek, yani öğrenciye kazandırmak. Ve tatviru geliştirmek. Ve tatviru meharatil muhadese konuşma becerileri ledet tullab öğrencinin konuşma becerilerini geliştirmek. Hedef budur arkadaşlar. Evet, et tatbik demiş, uygulama demek. Yukaddimu el müderris öğretmen sunar. İbarati tehiyye el esasiye temel selamlaşma ifadelerini sunar. Bil lugatil arabiyye Arapça bir şekilde. Ma'at terkiz dikkat ederek alen nutqi sahih doğru telaffuza, doğru ses, doğru okuyuş şekline dikkat ederek. Misle örnek Esselamu aleykum. Merhaben. Keyfe haluke? Ena bi hayr. Elhamdülillah şeklinde ki tabirler gibi bunları öne sürecek. Daha sonra ne olacak? Daha sonra devamını hemen getirelim. Devamı şurada arkadaşlar. Evet, daha sonra yuşekkilu et-tullab öğrenciler şekil yapar. Yuşekkilu et-tullab daireten daire şeklinde fil fasli sınıfta daire şeklini yaparlar. Yani daire şeklinde sıraya geçerler. Ve yebde'u ve başlar ahaduhum onlardan bir tanesi, öğrencilerden biri bi ilqai tahiyyetin selamlaşmayı başlatır. Ala zemilihi arkadaşıyla selamlaşmayı, arkadaşına doğru selamlaşmayı başlatır diyor. Esselamu aleyküm şeklinde söylüyor birinci öğrenci yanındakine. Diğer yanındaki de ve aleykumusselam keyfe haluke nasılsın şeklinde diğer daire, o da yanındakine söylemiş oluyor. Yanındaki de ena bi hayr iyiyim, şükran, teşekkürler diyor. Daha sonra bu şekilde oradaki az önce gördüğümüz diyalogların hepsini döndürüyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü olarak şöyle diyor. Ba'der rad cevaptan sonra yeteveccehu yönelir. Et-talibu öğrenci ila zemilin ahar başka bir arkadaşına fi daire dairedeki başka bir arkadaşına yönelir öğrenci. Ve yukerriru Yani cevap aldıktan sonra diğerine yönelir. Ve yukerriru tekrarlar et-tahiyye devam eder anlamında yani selamlaşma devam eder. Bi ibaretin cedide yeni bir ifade ile selamlaşma devam eder. Yani bu buna şunu söyledi, o da devamını getirecek. Başka bir şey söyleyecek işte. Sabahul hayr diyecek. O da karşıdaki de sabahun nur diyecek mesela. Ondan sonra diğeri de diyecek ki ilel lika görüşürüz. O da diğeri de cevap verecek. İşte diğer yandaki kişi fi emanillah şeklinde cevap verecek. Ondan sonra böyle gidecek. Esselamu aleyküm ve aleyküm selam şeklinde keyfe haluk ena bi hayr sırayla o diyalog böyle döndüreceksiniz. Testemirru devam eder. El-lu'be oyun bihadihi tarika bu şekilde hatta yuşarike katılana kadar cemi'ut tullab bütün öğrenciler sınıfta bu şekilde katılana kadar bu şekilde devam eder hepsi. Hilal lu'be oyun boyunca yultezemu bi adabi tahaddüs ve taamul uygulama ve konuşma adaplarına, kurallarına da doğrusu uyulur diyor. Yani herkes kurala uyacak şekilde yapılacak diyor. Kimse böyle hani geçiştirme falan olmamalı. El-talibu lezî yestehdimu ibareten gayre sahiha. Doğru olmayan bir ifade kullanan öğrenci diyor. Ev ya da la yaruddu cevap vermeyen bir öğrenci bir şeklin münasip uygun bir şekilde cevap vermeyen yüsteb'adu uzaklaştırılır mine daire daireden uzaklaştırılır, çıkarılır. Tentehi el-lu'be oyun biter indema yukmilu tamamladığında cemi'ut tullab bütün öğrenciler el-hivarat diyalogları en-nacihe başarılı bir şekilde bütün diyalogları tamamladığında öğrenciler oyun biter diyor. Evet, burası bu şekilde olmuş arkadaşlar. Evet, etkinliğimiz, oyunumuz böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Eğer sınıfta uygularsanız bu şekilde uygulayacaksınız. Et-telaffuz demiş. Telaffuz yani okuma, doğru okuma şeklinde lafızları yani harfleri hakkıyla doğru bir şekilde çıkarmak. Sil eşleştir demiş. Birleştir. Birleştir. Beynel mecmuat grupların arasını kema fil misal örnekte olduğu gibi demiş.
Thumma qra, daha sonra oku el kelimat, daha sonra kelimeleri oku demiş. Burada demiş ki ufekkiru, düşünüyorum, ve asilu, ve birbirine bağlıyorum şeklinde. Ve asilu K harfi şeklinde, işte bu şekilde K harflerini birbirine bağlıyorum. Burada ketebe demiş. Burada sekene, kaf harfinin baştaki hali, kaf harfinin ortadaki hali. Bu da S, L, K, kaf harfinin sondaki hali arkadaşlar. Burada ise cim harfi baştaki hali. Şurada cim harfi ortadaki hali. Bu da cim harfinin sondaki hali bakın. Şeca'a şurası şeca'a, burası da nadice şeklinde. Nadice. Evet, beda'a B harfinin baştaki hali. Bu da kebure B harfinin ortadaki hali. Bu da şeribe B harfinin sondaki hali. Daha sonra sekete sin harfinin baştaki hali. Bakın şurada. Daha sonra kesebe sin harfinin ortadaki hali. Daha sonra burada da akese var. Akese sin halinin sondaki hali. Bu da ayn harfinin baştaki hali. Daha sonra burası da ayn harfinin ortadaki hali. En aşağısı da ayn harfinin sondaki halini göstermiş bize arkadaşlar. Burada sa'ube yazıyor. Şurada da şebi'a yazıyor. Burayı okudum sanırım. Azume. Azume yazıyor. Evet, bu şekilde siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. İkinci etkinlik, sil birleştir. Beynen nikat noktaların arasını litekune kelimeten kelime olması için kema fil misal örnekte olduğu gibi demiş. Thumma qra'aha daha sonra oku demiş. Evet, şekere. Daha sonra siz de aynısını bunları hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar. K, S, D şeklinde bakın. Şöyle. Bu da S, L, H şeklinde yazmış. Burada demiş ki bakın asilu beynen nikat noktaların arasını birleştiriyorum şeklinde. K, N, A şeklinde. Burası S, H, S, H, L pardon S, H, L bakın. Burada da ne yazıyor? H, K, M şeklinde. Siz de yazdığım gibi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ku, Tife.
Kutife şeklinde. Burada da kaviye şeklinde yazmış. Burada kemule. Kemule şeklinde yazmış arkadaşlar. Evet, burada da bir ödev vermiş. El vacip şeklinde ödev. Cehiz hazırla. Mulsakan bir afiş. Bir afiş pano yani hazırla. An kitabetil hurufil arabiyye. Arapça harfleri yazma konusu hakkında, Arapça harflerin yazılması hakkında bir afiş hazırla demiş. Daha sonra el müderris öğretmen yemsahu er-ramze şuradaki QR kodu yani bu işarete, bu sembole dokunacak. Lil usul ulaşmak için ila miqyasi takyim değerlendirme ölçeğine ulaşmak için. Evet, burada bir değerlendirme ölçeği var arkadaşlar. Takyimul vacib şeklinde ödev değerlendirmesi diyor. Onu da hemen gösterelim. Ödev değerlendirmesi şu şekilde koymuşlar EBA'ya arkadaşlar. Hızlıca tercümesini yapayım. Burası daha çok öğretmenler içindir. Mikyasu takyim. Şöyle hemen gösterelim. Evet, mikyasu takyim. Değerlendirme ölçeği. Et-tedrici aşama aşama şeklinde değerlendirme ölçeği. Li muhimmeti i'dad, muhim ödev demek. İ'dadi mulsakin afiş hazırlama ölçeği için an kitabetil hurufil arabiyye Arapça harfleri yazılması hakkında demiş. El isim isim ve lakab soy isim. Burada ad soyad. Es-saf sınıf ve rakam numara. El meayir demiş burada. Kıyas ölçekler anlamında. İşte ölçeklerimiz nedir? Şunlardır. Biraz onları da açıklayacağız. Puan verme kısmı ise mümtaz iyi anlamında harika 4 puan şeklinde. Ceyyid cidden çok iyi 3 puan şeklinde. Ceyyid iyi 2 puan. Yahtacu ila tahsin daha iyi olabilir demek. İyileştirilmesi lazım anlamında. Bu da 1 puan.
Evet. Burada ne demiş? Vuduhul huruf, harflerin açık olması. İşte hazırlanan panodaki harfler ne kadar açık şekilde yazılmış. İşte eğer cemi'ul huruf, harflerin hepsi vadihe, açık, tamamen, hepsi tamamen açık bir şekilde yazılmışsa mümtaz diyeceğiz. Mu'zamul huruf, harflerin hepsi çoğunluğu pardon, mu'zam çoğunluğu vadihe açıktır. Ma'a ba'dil mülahazat. Bazı ufak tefek incelemelerle birlikte, yani incelemesi gereken bazı ufak tefek şeylerle birlikte çoğu harfler açıktır diyorsanız eğer, o zaman 3 puan vereceksiniz. Ceyyid cidden diyorsunuz o zaman. Eğer ba'dul huruf, bazı harfler gayru vadihe açık değil, ev daifetul vuduh veya biraz az açık, yani tam belli değil ise harfler, o zaman ceyyid diyorsunuz. İyi yani 2 puan. El adid minel huruf, harflerin çoğu gayru vadihe açık değil, ev gayru mekru'e okunmuyor veya buna da 1 puan, yani iyileştirmesi gerekir diyorsunuz. Et-tensik vel cemaliye, et-tensik uyum demek, vel cemaliye ise güzellik, estetik anlamında. El mulsak pano ya da afiş, münessakun uyumludur ve elvanuhu renkleri mütenasike birbirine uyumludur ve cezzabe ve çekici ve ilgi çekicidir diyor. Sanız eğer o zaman mümtaz 4 puan vereceksiniz. El mulsak afiş munazzam düzgün, lakin fakat yahtacu ihtiyaç duyuyor ila ba'd tahsinat fit tasmim, tasarlamada bazı düzeltmelere ihtiyaç duyuyor diyorsanız 3 puan vereceksiniz. Et-tensik uyum gayru mütenasib uygun değil, ev ya da yahtevi ala elvanin gayri münasibe veya uygun olmayan bazı renkler içeriyor diyorsanız o zaman 2 puan vereceksiniz. El mulsak afiş gayru munazzam düzenli değil ve yahtacu ila tahsinin kebir fit tasmim. Tasarlamada büyük bir düzeltme ihtiyaç duyuyor diyorsanız o zaman 1 puan vereceksiniz. Burası daha çok öğretmenler için anlatıyorum arkadaşlar. Yani eğer kullanan öğretmenlerimiz olursa burayı onlar için söylüyorum, haberleri olsun. Öğrenciler için burası biraz ağır olur. Gereksiz yani tabii ki. Tenevvu'u eşkal huruf demiş burada. Harflerin şekillerinin farklı olması. Cemi'u eşkal huruf, bütün harflerin şekilleri işte başta evvel, vasat, ahir, başta, ortada, sonda, müfret, yalın hali, ma'rude sunulmuş bir şekilde sahih, düzgün bir şekilde diyorsanız o zaman 4 puan. Mu'zamu eşkal huruf, harflerin çoğu ma'rude sunulmuş, lakin ba'daha mefkud, bazıları yok diyorsanız o zaman 3 puan. Ba'du eşkal huruf, bazı harfler mefkude kaybolmuş, yok yani. Ev gayru sahihe veya doğru değil diyorsanız 2 puan.
La yuced tenevvu'un bir çeşitlilik yok. Fi eşkal huruf harflerde ev temme takdimuha bi şeklin gayri dakik. Dikkat yani ince bir şekilde yapılmamış, yani sunulmamış. Yani dikkat edilmeden yapılmış şeklinde diyorsanız 1 puan. El kitabe es-sahihe doğru yazılış demek. Ki cemi'ul huruf mektube harflerin hepsi yazılmış bir tarikatin sahihe doğru bir yolla ve mütenasika ve uyumlu bir şekilde diyorsanız 4 puan. Mu'zamul huruf harflerin hepsi çoğunluğu mektube yazılmış bir şekilde sahih doğru bir şekilde ma'a ba'dil ahta at-tafife önemsiz birkaç hatayla beraber. O zaman 3 puan. Tucedu ba'dul ahta bazı hatalar bulunuyor. El vadihe açık. Fi kitabetil huruf harflerin yazılımında diyorsanız eğer açık bazı hatalar var diyorsanız o zaman 2 puan. Galibiyetul huruf harflerin çoğu mektube yazılmış bir şekilde hati yanlış ve gayr mefhume ve anlaşılmayan bir şekilde yazılmış diyorsanız 1 puan. El ibda vel ibtikar yaratıcılık demek ikisi de. El mulsak afiş ibdaiyun yaratıcıdır ve yahtevi ala efkarin fikirler içeriyor. Cedide ve mübtekire yaratıcı ve yeni fikirler içeriyor diyorsanız çok iyi demektir. Bu 4 puan. Hünake lemesatun ibdaiye yaratıcı dokunuşlar var. Velakinneha mahdude fakat sınırlıdır diyorsanız 3 puan. Yahtevi içerir el musak afiş ala efkarin taklidiyetin dune ibtikarin. Yaratıcılık olmaksızın taklidi fikirler üzerinde fikirler içeriyor diyorsanız eğer bu afiş o zaman 3 2 puan. La yucedu eyyu ibda'in herhangi bir yaratıcılık yok diyorsanız fi tasmimil mulsak afişin tasarlanmasında o zaman 1 puan vereceksiniz. El mecmu toplam puanı buraya vereceksiniz. Şurada en niqat noktalar yani puanlar diyor. Bunları bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Evet, biraz bayağı bir uzattık sanki. Bu kısmı arkadaşlar öğretmen arkadaşlar için anlattım. Umarım faydası olmuştur. Dersimizi burada bitirelim şimdilik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.